Bilmiyorum. Hadi şuna yakından bakalım. Hı. <laughs> Her şeye rağmen o kadar da çirkin sayılmam, değil mi? Bazen hayatta içinden çıkmakta zorlandığınız durumlar olduğunu itiraf etmek zorundayım. Elbette bu benim başıma ilk kez gelmiyordu. Şimdi hatırlıyorum. Parkta tek başıma dolaşıyordum. Merhaba Kapris.
Şimdi sıra sende Chen. Evet.
Bir dakika, biraz bekle. Yol açın kızlar. Salıncak sallamak erkek işidir. Çok sıkı tutun Chen. Ve başlıyoruz.
Daha yükseğe, daha yükseğe.
Hı.
<laughs> Daha yükseğe. Harika Chen uçuyor Cedric.
Hey Cedric!
Ne istiyorsun Christian? Oo.
Cedric! Aa!
Sanırım kendini iyi hissetmiyor.
Kesinlikle öyle.
Cedric, benim Chen. Beni tanıdıysan göz kırp ya da bir şey yap.
Tanrım, Cedric Chen'i bile tanımadı.
Lütfen. Hafızasını yitirmiş olmalı.
Bunu daha önce görmüştüm. Mutant'ın Dönüşü filminde izlemiştim. Bir adam vardı ve ona kurbağa tükürüğünden yaptıkları bir serumu zorla içirmişlerdi. Ve adam plütonyum 421'in radyoaktif dalgaları yüzünden havaya uçmuştu ve daha sonra adam iyileşmişti.
Sence Cedric bir mutant mı oldu?
Kim bilir Sophie?
Yine de onu böyle bırakamayız. Sophie, bana yardım et.
Merak etmeyin kızlar, bu bir erkek işi, bana bırakın. Hadi Cedric. Onu eve götüreceğim. Hadi şef.
Aman tanrım, Cedric'e ne oldu?
Ah, aman tanrım, Cedric'e ne oldu?
İçeri girdiğimde ailem şaşkınlıktan küçük dilini yutmuştu. Christian her şeyi anlatmıştı. Salıncağı, Chen'in bana çarpmasını, bütün hikayeyi anlatma tarzı yüzünden paniğe kapıldılar. Christian bir hikaye anlattığı zaman insanın paniğe kapılmaması zordur. Daha çok bir korku hikayesi gibidir. Aa, şu çocuk. Bundan hiç şüphem yok.
Oh.
Büyüdüğünde ne olacağını biliyorum. Korku filmleri yönetmeni olacak. Bundan eminim. Ve sonra bu çarpışmanın etkisi inanılmazdı. Bütün kemiklerim kırılmış olmalıydı. Her neyse, bunlar gerçekler çocuklar. Annem hiç vakit kaybetmeden doktorun numarasını çevirmişti.
Sizce sonsuza kadar bu şekilde kalır mı?
Neyse ki doktor hiç zaman kaybetmeden evimize geldi. Christian'ın düşüncesine göre baştan sona değiştirilmem gerekecekti.
Çocuk iyileşecek. Çok ciddi bir şey değil. O çarpışma biraz şok etkisi yaratmış. Endişe edecek hiçbir şey yok.
Tekrar teşekkür ederim doktor.
Ona iyi bakın. Kusma, görme bozukluğu ya da baş ağrısı olabilir. Beni aramaktan çekinmeyin.
Nasılsın küçük adam? Aa evet, nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Herkesin önünde böyle bir şok yaşamak nasıl olur bilirim. Benim büyük annenin karşısında yaşadığım gibi. Bir gün ona gerçek bir He-Man olduğumu göstermek istemiştim. Beni buna zorlayan neydi bilmiyorum ama karar vermiştim. Sandalyeye çıkmıştım, yere düşünce utandım. Ölü numarası yapmaya karar vermiştim. En azından, neredeyse.
Ama neden?
Kimse benimle dalga geçmesin diye. Komik duruma düşmekten korkuyordum. Bu tür durumlarda budala gibi görünürsün değil mi?
Hı hı. Büyük babam her zamanki gibi haklıydı. O her şeyi biliyor. Sanki her şeyi görmüş gibiydi. Bunu Chen'in karşısında aptal durumuna düşmemek için yaptım.
Ha? Cedric.
Cedric, şimdi iyi misin canım?
Evet, aslında tamamen iyileşti sayılır.
Sence baban ona ne anlatmış olabilir hayatım?
Bilmiyorum Robert ama aldığı ilaç işe yaramış gibi görünüyor.
Salıncak çarptığında korkudan şoka girdiğim doğruydu. Ama asıl sebebi Chen'in karşısında küçük düşme korkusuydu. Tıpkı büyük babamın dediği gibi aşk için acı çekmelisiniz. Ve o gün büyük babamın ne demek istediğini anlamıştım. <laughs>
Ya!
Onu aynen böyle demiştim.
Aa!
Gördün mü Christian?
Cedric dikkat et!
Ha? Aa!
Aa!
Oh.
Hey Cedric, sen iyi misin?
Hmm.
Aman tanrım, gerçekten çok kötü çarptın. Canın acıyor mu? Kırık var mı?
Hmm. Au, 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 au.
Annem buna çok kızacak.
Au, au, au.
Pantolonuna baksana.
Ya dizim ne olacak? Dizimi gördün mü? O geri zekalı Christian'ın içinde bulunduğum durumu anlaması gerçekten oldukça uzun zaman almıştı. Bunu anladığında zavallı vücudumu eve sürüklememe yardımcı oldu.
Bay Dupont, Bayan Dupont.
Ha? Cedric, yine ne var?
Dizi yaralandı.
Ha.
Kaykayından düştü.
Buraya gel ve bana göster.
Geliyorum ama dokunmayacaksın, tamam?
Dizin kanıyor. Pantolonunu çıkar.
Hayır.
Cedric, pantolonunu çıkar yoksa ben zorla çıkaracağım.
Hayır. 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 Oh.
Ah! Ah!
Ha, ay, hı, hı.
O pantolonu bana verecek misin sen?
Hayır. Ve bu da son sözüm.
Ah!
Hayır. Kes şunu.
Ah!
Sana olmaz dedim. Anne yapma.
Ben de olur dedim. Tıpkı düşündüğüm gibi kendini fazla incitmemişsin.
Aa, aa.
Ama dezenfekte etsek iyi olacak.
Anne bunu istemiyorum.
Mikrop kapmak mı istiyorsun? Kangren olursan bacağını kesmek zorunda kalacağız canım. İstediğin şey gerçekten bu mu?
Hayır ama çok acıtıyor.
<laughs>
Hey, hey kızlar, siz de duydunuz mu? Cedric ağır yaralı. Yakında bacağını kesecekler.
Ha? Sana bu hikayeyi kim anlattı?
Annesi söyledi. Tedavi kabul etmezsen bacağın kesilebilir dedi.
Gördün mü? İşte erkekler böyledir. Her zaman abartırlar canım. Ha?
Ha, Chen, nereye gidiyorsun?
Cedric, buraya gel.
Hayır.
Cedric, buraya gel.
Sana hayır dedim.
Hey, görünüşe bakılırsa o küçük Çinli kız.
Ha?
Cedric, buraya gelmeni söyledim.
Hayır.
Kız arkadaşın orada, evin önünde. İçeri alayım mı?
Elbette.
Ama pantolonum yok.
Öyleyse şunu giy.
O çabuk, beni bu şekilde görmesini istemiyorum.
Hey, merhaba Chen. Cedric'in başına gelenleri duydun mu? Gerçekten çok naziksin. Tam zamanında geldin. Annesi de yarasını dezenfekte etmek üzereydi. Aslında bunu kendi yapacaktı ama ne kadar cesur olduğunu görmeni bekledi. <laughs>
<laughs> Merhaba Chen.
Pekala, başlayalım. Cedric, bacağını uzat. İşte oldu. Çok iyi tatlım.
Ay, of.
Şimdi sıra bandajda. İşte hepsi bu kadar canım. Gördün mü, bu kadar korkmana hiç gerek yokmuş.
Ha? Ama ben korkmadım ki. İnanılmaz bir şeydi ama sonunda geçip gitti. Aslında işkence gibiydi. Çok cesurdum. Sonuna kadar dayanmayı başarmıştım ama zor olmuştu. Uf.
Çok etkilendim. Cesur bir çocuksun Cedric. Umarım artık acımıyordur. Bana biraz canın yanmış gibi geldi.
Benim mi? Asla canım yanmadı. Ama dürüst olmalıyım. Biraz acıdığı doğru. Oh. Ay. Ah, acı çekiyorum.
Oo.
Ay, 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 oh.
Aa.
<laughs> Ayağıma fazla ağırlık bindiği zaman dayanılmaz bir acıya dönüşüyor.
Aa, bekle. Bak Cedric, bana yaslanırsan o ayağına fazla ağırlık binmez, tamam mı?
Hı? <laughs>
<laughs> Bu işi çok iyi biliyorsun evlat.
Peki şimdi iyi misin?
Ha ha.
Aman tanrım, benim zavallı dostum. Gerçekten çok acı çekiyor olmalısın. Sen bana bırak Chen, Cedric bana yaslanabilir.
Hı hı. Hoşça kal Cedric.
Chen. Sen aklını mı kaçırdın be?
Hey!
Chen, Chen, beni bekle. Geliyorum. Ay, ay. Christian bazen ne kadar salak oluyor. Tam bir geri zekalı. Kızlar hakkında hiçbir şey bilmiyor. Asla da bilmeyecek. Neyse ki o gün fazla ısrarcı davranmadı. Böylece Chen ve ben bıraktığımız yerden devam ettik. Ay. Oh. Aman.
İşte geldik Cedric.
<laughs>
Yarın görüşürüz. Umarım kendini iyi hissedersin.
Ben zaten iyiydim. Ama fazla bir acelem yoktu. Büyük babamın bastonunu kullansam olur mu acaba? Chen'in bu tarzımdan çok etkileneceğine eminim. Evet, bunu yapacağım. Yarın büyük babamdan bastonunu ödünç alacağım. Ve birlikte uzun bir yürüyüşe çıkacağız. Umarım bu taktiği bir süre için devam ettirebilirim. İtiraf etmeliyim. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok farklı.
Ah, Chen. Ay, Nikolas! O çocuk neden her zaman yoluma çıkmak zorunda? Sınıf başkanlığı seçiminde bir kez daha aramıza girmeyi başardı.
Bayan Nelly, sınıf başkanlığı seçimi ne zaman?
İyi bir soru Christian. Sizi temsil edecek birini seçmeniz gerekiyor.
O parmağını burnundan çekmezsen birkaç tekme daha indiririm. Sana kesmeni söyledim. Sümüklerini yiyeceğine Bayan Nelly'yi dinlesen daha iyi olur.
Tamam. Size bunu bir örnekle göstereyim. Sınıfta bir sorunla karşılaşırsanız içinizden seçeceğiniz birine bu sorununuzu aktaracaksınız. Ve o kişi de bu sorunu çözebilmeniz için doğrudan bana gelecek.
Peki bu kişi kim olacak?
2 gün içinde her biriniz kendi oyunuzu bu sandığa atacaksınız. Tabii üstüne adayınızın ismini yazacaksınız. En çok oyu alan bir kız ya da oğlan sınıf başkanı seçilecek. Bu sizin seçiminiz olacak.
Seçimlerle çok yakından ilgilendiğim söylenemezdi. Asıl sorunsa Nikolas'ın seçimlerle yakından ilgilenmesiydi.
Hadi bana, hadi.
Hep bana buradayım, bana pas ver.
Hadi oğlum hadi.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi. Buradayım. Cedric,
Ha?
Hadi oğlum.
Cedric.
Hı.
Nikolas yine Chen'in peşinde. Tamam.
Hadi ne duruyorsun hadi.
Hadi. Aa.
Evet harika.
Evet, aa.
Hadi koş koş. Hadi.
Sınıf başkanlığı için ideal bir adayım. Hem kibarım hem de çok zeki. Ve elbette babamın diplomat olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
Ne olmuş yani?
Yani sınıf başkanlığı tam bana göre bir iş. Öncelikle iyi bir aday olmak için programa ihtiyacın var.
Ha, program mı? Çamaşır makinesi programları gibi mi? Soğuk, sıcak, yünlüler, ekonomik ya da yarı devir öyle mi? <laughs>
Evet, aşağı yukarı.
Öyleyse senin programın ne?
Evet, tabii benim programım. Evet, programı yarın duyuracağım.
Bir programın yok ki. Tam bir diplomat. <laughs> Budala, budalahi.
Kes artık Cedric, hiç kibar değilsin. Biliyor musun, Nicholas'ın iyi bir programı varsa ona oy vereceğim.
Büyük baba, sınıf başkanı seçilmek için ne yapmak gerekiyor? Ve başlamadan önce program ne demek?
Ha, biraz düşüneyim. Programa. Bu bir adayın oy verecekleri tahmin etmek için kullanacağı fikirlerin toplamıdır küçük adam.
Fikirler mi? Hepsi bu mu?
Akşama kadar fikir düşünmüştüm. Ve ertesi sabah okula giderken kendi programımı hazırlamıştım bile. Ve çok zekiceydi. Chen duyar duymaz oyunu hemen bana verecekti.
Sen olsan ne cevap verirdin?
Merhaba.
Benim ödevim çok yarım kaldı.
Ben yapamadım.
Bana yardım eder misin?
Aa, ben de yapamadım. Ne yapacağız acaba?
Çünkü çok zordu.
Kızacak mı öğretmen
Evet.
Kimse bana
sizce?
Bir tanesini
yardım etmedi, bilmiyorum.
Evet, bana da öyle.
çözemedim.
Hey Cedric, ne yapıyorsun?
Şapkamı ringin ortasına atmaya karar verdim.
Ama senin bir şapkan yok ki.
Bu lafın gelişi ya. Başkanlık seçimlerine adaylığımı koyacağım ve süper bir programım var. Hah. Hey yahu. Sevgili vatandaşlarım ve sınıf arkadaşlarım.
İşte bu çok iyi Cedric.
Kes sesini Christian, kafamı karıştırma. Her neyse, başlıyoruz. Ben Cedric Dupont, sınıf başkanlığı seçimleri için adaylığımı koyduğumu bildiriyorum. Programım çok basit. Sınıf arkadaşlarımın bütün sorunlarıyla yakından ilgileneceğim. Ve ihtiyaçları olduğunda onları savunacağım.
Oylarınızı en iyi aday için kullanın. Bu seçimde oylarınızı mutlaka bana, Nicholas'a verin. Bunun için sizleri bedava limonata ve kek partisine davet ediyorum dostlar. Eğer bana oy verirseniz tatiller ve pazarlar dışında günün 24 saati hizmetinizde olacağım.
Hadi çabuk ol.
Ben sadece günün 24 saati hizmetinizde olmayıp aynı zamanda bütün ev ödevlerinizi de yapacağım arkadaşlarım.
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Bir de ona bakalım istersen.
Hadi.
Bakalım o nasıl yapmış.
Bakalım.
Tabii, karnendeki notları herkes biliyor ahbap.
Kapa şu çeneni.
Aa, Bay Oliver'ı okulun dinlenme odasında kilitli tutan bir adaya nasıl güvenebilirsiniz çocuklar?
Bu da fena değil. Evet.
Bunu sen mi yaptın? Bu yüzden hepimiz ceza almıştık.
Evet ama bunun sebebi Bay Oliver'dı. Bayan Nelly'nin peşindeydi bu yüzden.
Umarım bunu duymuşsunuzdur. Onun kıskançlığı yüzünden başımız belaya girmişti.
Seni geri zekalı budala, kes artık.
Durum ortada.
Cedric yeter.
Ama bunu asıl o başlattı.
Hadi buradan gidelim kızlar. Bu çocuklar çok vahşi.
Bu benim hiç istemediğim bir sonuçtu. Kampanyam tamamen sabote edilmişti. Ciddi önlemler almam gerektiğini düşünüyordum.
Sorun nedir küçük adam?
Ortalık çok karışık. Programımı ilan ettim ve ortalık karıştı.
Bu önemli değil küçük adam. Fikirlerini aktarabilmen için sözcüklerden fazlası gerek.
Bana bunun anlamını söyler misin?
Ha, pek çok anlamı var. Bana güven yeter küçük adam.
Tamam öyleyse. Kampanyamın biraz umuda ihtiyacı var gibi.
Bak, ne yapacağımı anlatmadan önce şunu söyleyeyim sana. İlk önce yapacağın şey.
Büyük babamın verdiği fikir mükemmel görünüyordu. O gün okula giderken Nicholas'tan intikamımı alacağıma emin gibiydim.
Aa, çabuk ol.
Christian! Bana yardım et.
O elindekiler nedir Cedric?
Posterlerim. Bunları ben bastırttım. Ne diyorsun?
Benim tek düşündüğüm sınıf arkadaşlarımın çıkarlarıdır. Cedric DuPont'a oy verin mi? Aa.
Bu posterler mutlaka seçilmemi sağlayacak. Nicholas'ın işi bitti.
Ben o kadar emin değilim.
Sizin sorunlarınızla yakından ilgilenen adaya sadece Nicholas'a oy verin arkadaşlar mı? Ne? İşte oldu. Bu sorunu da halletmiş olduk.
Evet ama sorun artık sadece Nicholas değil.
Ha? Ne?
Kalbinizi dinleyin, oyunuzu Chen'e verin.
Aa, olamaz. İyi de ben şimdi ne yapacağım? Hayatımın aşkı olan bir kıza karşı başkanlık seçimlerine giremem.
Ne? Ama bir tek Chen yok Cedric. Kız kardeşim de aday olmuş.
Adelaide'e oy verin, daha sonra üzülmeyin. İşte. Al bakalım. Bu kız kardeşin işini bitirir ahbap. Kız kardeşine tahammül edemem. Christian, ne yaptığını sanıyorsun? Hayır, Christian, yapma.
Aha, evet yapacağım.
Posterim. Posterime ne yaptınız?
Ben yapmadım Chen, yemin ederim Christian yaptı.
Aa, bu büyük bir yalan. Bunu yapmama Cedric söylemişti.
Asıl yalancı olan Christian. Bir daha söyle de görelim ahbap, hadi durma söyle.
Sanırım benimkinin üstüne poster yapıştıran da sen değildin. Cesaretin varsa söyle hadi.
Hayır, ben değildim. Hayır, aslında...
Tabii kız kardeşim de var. Onunkinin üstüne ki poster yapıştırdı. Hadi itiraf et hadi.
Demek sendin Cedric.
Chen, ne yaptığını sanıyor... Oo, işte buna inanamıyorum. Bunun hesabını vereceksin Christian. Chen'e doğruyu söyle. Hadi durma söylesene. Sersem.
Evet, Chen'in posterinin üstüne onunkini yapıştırdım. Çünkü Cedric de kız kardeşimin posterinin üstüne kendisininkini yapıştırmıştı.
Adalet.
Ama Chen'e bütün hikayeyi anlattım. Yeter. Aa. Ne? Ne?
Aha, tam zamanında.
Aa!
Ne?
O.
Ne?
O.
Ne? Ha? Ay! Aa!
Dışarı gelseniz iyi olur Bayan Nelly. Oğlanlar yine kavgaya tutuştu ve bu sefer kızlar da onlara katıldı.
Ha!
Kendinizden utanmalısınız. Hemen ellerinizi yıkayacaksınız ve doğruca sınıfa gideceksiniz.
Ha? Aa! Programın bir işe yaramamış ve seçim kampanyam felakete dönüşmüştü. Saçmalamıştım. Seçimin yapılacağı gün oy isteyecek cesaretim bile yoktu.
Çok iyi. Sıra sende.
Seçimin sonuçları konusunda en ufak fikrim yoktu. Diğerlerinin kime oy verdiğini bilmek imkansızdı.
Oy sayım işlemleri tamamlandı sevgili çocuklar. Size sınıf başkanı seçilen kişiyi duyurmaktan büyük bir mutluluk duyacağım. Ben.
Hı?
Ha?
Herkes Bayan Nelly'e oy vermişti. Benim de ona oy verdiğimi itiraf etmek zorundayım.
Bence bu şekilde devam etmesi çok daha iyi Cedric. Eskiden her şey iyiydi. Neden şimdi her şeyi değiştirelim ki?
Haklısın Christian, böylesi daha iyi. Kimse kıskanmaz.
Asıl sorun kim kazanabilir?
Asıl sorun kim kazanabilirdi? Bunu hiç bilemeyeceğiz.
Bunu hiç bilemeyeceğiz.
Cedric, Nicholas.
Cedric, Nicholas.
Pekala, böylesi daha iyi.
Pekala, böylesi daha iyi.
Hoşça kal Cedric. Hoşça kal Nicholas. Hoşça kal Christian. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz kızlar.
Yarın görüşürüz kızlar.
Tamam, bu doğru. Sınıf başkanı seçilememiştim. Ama Nicholas da seçilememişti. <laughs> Yine de bir şeyden eminim. Sevgili Chen'i her açıdan çok etkilemiştim. Çünkü Nicholas'tan önce bana hoşça kal demişti. Bu da kesinlikle bir işaretti. Ah tanrım, 8 yaşındaysanız hayat gerçekten güzel.